Herkese merhaba. Bugün size kulak burun boğazda lazerin yerinden bahsetmek istiyorum biraz. Özel Kaş Tıp Merkezi'nde çağdaş yönetim anlayışı sayesinde son teknolojik gelişmeler sıkı takip altına tutuluyor. Bu burada çalışan hekimler için çok önemli bir şans. Biz de bunu en iyi şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz. Kulak burun boğaz kliniğimizde diyot lazer kullanmaktayız. Lazer teknolojisinden kısaca bahsedecek olursak lazer aslında ışık, normalde ışık bir kaynaktan çıktığı zaman ışık ışınları her yere doğru dağılır. Lazerin esprisi tek bir doğrultuda ve tek bir frekansta ışık ışınlarını göndermek. Dolayısıyla yoğun bir enerji birikimi oluşuyor. Bu enerjiyi kullanarak biz tıpta dokuları kesebiliyoruz veyahut da kanamayı durdurabiliyoruz. Bu şekilde lazeri tıpta kullanıyoruz. Kulak burun boğazda hangi ameliyatlarda kullanıyoruz? Eskiden beri ses teli ameliyatlarında, gırtlak ameliyatlarında kullanılırdı. Son dönemlerde iyice gelişti. Özellikle bizim kliniğimizde de olan diyot lazer sayesinde artık bademcik ameliyatlarında, horlama cerrahilerinde, burun etlerindeki yani konka dediğimiz, konka büyümesi dediğimiz, konka hipertrofisi dediğimiz burun eti büyümelerinde, onları küçültmede sıklıkla kullanmaktayız. Peki ne avantajı var? Yani bu kadar maliyetli bir teknolojiyi niye aldık biz? Neden kullanıyoruz? Çünkü sonuçlarını çok beğeniyoruz. Ameliyat sonrası ağrı bayağı bir düştü diğer tekniklere nazaran. Özellikle bademcik ameliyatları 10-15 gün ağrılı geçer. Bu ağrı süresini çok minimalize etti. 3-5 güne kadar düşürdük lazer sayesinde. Kanama kontrolü çok güzel. Ameliyat sonrası kanama oranları zaten hani hiç yok demeyeyim ama bayağı bir görmüyoruz kanama. Konka hipertrofisi dediğimiz burun eti küçültme işlemindeki avantajı kabuklanmayı azaltıyor. Ağrı daha az, çok çabuk hayata dönme, iş yaşamına dönme, sosyal yaşantıya dönmeyi sağlıyor. Özellikle burun estetiği yaparken de çok sık kullanıyorum. İçerideki yara dokusunu azalttığı için burada da iyileşme sürecini hızlandırıyor. Horlama cerrahisinin birkaç ameliyat birden yaptığımız bir cerrahi. Mesela horlama cerrahisinin içinde bademcikler alınabiliyor, yumuşak damak yukarı kaldırılabiliyor, işte küçük dil kısaltılabiliyor. Burun kemik kıkırdak problemleri varsa bunlar hallediliyor. Burun etleri küçültülüyor. Bunların kombinasyonları hangi problem varsa hastada buna göre davranılıyor. Bunlardan Bademciklerin alınmasında, küçük dilin kısaltılmasında, yumuşak damağın kaldırılmasında, burun eti küçültülmesinde tamamen lazer kullanarak bunları gerçekleştirebiliyoruz. Bu sayede büyük avantaj sağlıyoruz. Çok memnunuz. Şiddetle tavsiye ediyoruz lazeri. Herkese iyi günler.